Su çay içmek istediği yere bakın arkadaşlar. Pub. Oğlum koş koş koş.
Tamam.
Selam. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Çok güzel bir giriş yaptım.
İstanbul seni hapsetmiş.
Evlenirim kalamam dul. Şimdi
Benim sabah enerjim %1 yani. Sabah sabah.
evet. Şimdi bak mesela bu video ve bir de son Sabiha Gökçen'deki videomuzu karşılaştıracağım.
Binlerce mesaj
Tamam.
Ben Büşra böyle.
Neden?
Böyle modem getirdiği için bir şeyde kaldım.
Evet. <laughs> Bu da diyor ki orada adam modemi söktü. <laughs> Şey değil mi?
Çok komik kanka tutamadım.
Sonra Zeynep'le bakıştık var ya, kahkaha atacaktım da sonra zor.
Şey diyor computer ne diyor iPad
Buradan geçelim.
Ben buradan geçtim.
hayır diyor. Ondan sonra Allah sizin cezanızı vermesin.
Ne oluyor abi, söylese elektronik bir şey var demek ki yani. Bunu algılayamıyorum.
Elektrik bir şey var demek diyor.
Modem dese ay düşüyordum.
Abi de sinirlendi şey diyor.
<laughs>
Abi açın açın içinde göreceğiz zaten yapıyor.
Düşüyordum diyorum. Düşsen çok komik olurdu diyor bana ya.
Gülerdim dedi. Susardım dedi.
Abi bir şey söyleyeceğim, ben daha hızlı yürüyorum. <laughs>
Ama bu zaten hem yürümek hem şey yapmak için.
Babasının arabasının sürüşüyle.
Ekstra hızlı. Gerçekten baba
Babam çok yavaş sürüyor ya. Çünkü sabah neymiş işte ilk önce arabayı
Evet.
Aklanmadan.
kullandığında motor erirmiş şey varmış bir şey.
Kontür yaptım buralarıma böyle.
Ben daha makyaj yapmadım, biraz yapacağım.
Kombinler Zara'dan.
Evet, ilerideki tuvalette hadi yapalım.
Bana bahset aşkım paradan.
Evet hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Hadi biraz hızlı.
Kokusu alacaktım.
Yıllardır bekliyor kalbine değmeyi bu cümleler, bu cümleler. Senin yanındır sarayım.
Hadi bakalım ne çıkıyor.
Koparan market reklam.
Şöyle bir çekelim. Şöyle bir çekelim. Şöyle bir çekelim.
Hadi biliyorum.
Getirsene.
Bakalım
Ters mi fark ettim?
Sun Express Yüksekova seferi yolcularından Sayın Hacer Can, Sayın Musa Kaya, Sayın Özgen Yüksel.
Heyecanlandım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olursun bak.
Hoparlörü 239 numaralı çıkış kapısına müracaat ederler
Pembe istiyorum. Pembe,
Tek tek
rica
pembe,
Anlatı
ediyoruz.
pembe, pembe.
Sizleri fiyatlar çağrılır.
Anlat aynen bakmıyorum.
Hadi aç. Ne çıktı? Yeşil çıktı. Tek de yeşil.
Oha. Oğlum bana benziyor.
Tek de yeşil çıkardı. İçinden çıkıyor şeyi. Aa, çok mutlu.
Vay be.
Ben açacağım. Ne çıkacak sana?
Bana bu da yeşil. Oğlum benimki ters doğmuş.
Ama o mavi biraz farklı. Bak ayakkabı sanki farklı.
Aynısı kanka. Doğsana.
Aynısı.
Donu farklı. Ha bak benim saçım böyle, seninki evet bak.
Bu seninki mavi bu arada. Benimki yeşil.
Bunun saçı bak böyle.
Bu bildiğin asıl bu Zeynep'e benziyor.
Frog seninki başka bir şey.
Bana ne olur pembe çıksın ya da o mavilerden sarışın mavi çıksın.
Bana içinden bir şey çıkmadı o lastikler.
Bana benziyor ya.
Bana bu sarışın mavi ya da şu. Ya lütfen ya.
Bu bana benzemiyor ki arkadaşlar.
Hadi
Hadi bakalım. Pembe mi o?
Paramı geri istiyorum.
Bak bak sen.
Ben gördüm.
Ne ya?
Ben görmedim.
Kırmızı bir şey.
Ya çok tatlı. Sana benziyor.
Yine kahverengi çıktı abi.
Oğlum ama saçın güzel.
Yine kahverengi çıktı.
Saçına benziyor. Ay.
Ya bana lastiği çıkmadı. Ya.
Yine kahverengi çıktı. Oğlum istemiyorum ben kahverengi ya.
Aa. Onu bana ver beğenmediysen.
Hayır ben.
Aynısı değil çünkü. Ya arkadaşlar güzel ama benimki hatalı çıktı ya.
Sen seninkine ver bakayım.
<laughs> Boykot diyorum.
Hatalı ürün çıktı.
Ben bunu kusuruyla seveceğim ama. O benim kusurlu bebeğim. Engelli doğabilir evet. <laughs>
Ne diyor ya? Engelli mi diyor? O senin bir dakika yavrun o senin. Sen engelli diyemezsin ona.
Demedim zaten.
Gerçi engel... Oğlum engeli var. Çocuğun engeli var yani.
Sen nasıl annesin ya?
Ya kameran da pis ya.
Değil değil.
Al.
Bak.
Asıl sensin otistik. Benim çocuğum otistik değil.
Kusurlu falan diyor bebeğine. Doğurdu bir de. Bunun ters geldi bebeği ama kurtardık.
Sen Mustayla mı böylesin?
Bunun bebeği ters geldi ama kurtardık.
Evet, benimki ters geldi.
Ebemiz sayesinde.
Bir şey değil mi? Ben de annemin karnından ters gelmiş.
Hadi ya.
Annem de.
Ama biz bebekleri değiştirdik.
Senin dünyaya bir ters gelişin
Onun
Evet, bak ters.
bekliyorsun ya.
bebeği artık benim bebeğim.
Bak işte aslında böyle olması gerekiyor arkadaşlar.
Bu da benim de.
Orijinali bu. Bakın bir de benimkine. <laughs> Sallanmıştı.
En önde Büşra geçti.
Bindik buradayız ama şimdi kapatıyorum.
Geçti Büşra.
Daha sert, daha aç, daha sonra bak. Maması.
Sus. Merhaba. Biz gidiyoruz. Burada bilmiyorsanız söyleyeyim. Aslında uçağı Büşra sürüyor. <laughs>
Ama aramızda gizli bilgi, tamam mı? İyi seyirler dileriz. Maması. Şimdi birazdan uçacağız.
Uçuyoruz.
Zeynep'in sevgilisi sürüyor bu arada, yalan söyledi. Çekiyor mu? Anne, uçaktayım. Doğum günün kutlu olsun.
Yine bitti.
Bakalım.
Biraz resim çalalım. Çok yumuşak kalktı bu arada.
Kalktı mı?
Kalkmış çünkü. Evet.
Hayır, daha şeyimiz götümüz kalkmadı.
Ay. Bilmiyorum.
Dur, hala değiyor.
Bilmiyorum.
Kalktı, evet, çok yumuşak kalktı.
Beni niye çekmiyorsun?
Hala kalkmadı kız.
Ama kalk. Niye kalkmış gibi hissediyorum.
Kalkmadı. Aa. Hayır ama yere değiyor.
Kalkmadı daha ya. 1, 2.
Kalktık. Oo. Ay.
Artık kitap okuyabilirim.
Yumuşak. Düzleşelim ondan sonra.
Benim yine başım.
Güzel ama.
Evet, güzel.
Güzel kaldırdı. Aferin.
Onayladım.
Kulaklığım kapandı.
İniş yaptık. İniş yaptık. Bizi otobüse indirdiler. Hep Büşra yüzünden. Enerjimiz şimdi birisi işiyor. <laughs> Birisi bekliyoruz.
Ben saçımı. Yeniden, yeniden. Buluşalım köprüde bir
Şimdi ay. Ne?
Burası değil ya.
Aa, <laughs> yanlış yer. Evet, indik. Az önce yanlış çıkıştan çıkmıştım.
Yanlış çıkmıştım. Benim yönlendirmem sonucunda doğru yere geldik.
Evet, aynen. Büşra da orası sandı, böyle büyülenmiş gibi bakıyor, karşısında şeyci var. Simitçi var orası.
Orası daha büyülenmişti bu arada.
<laughs> Burası daha büyülendi.
Ama burası gerçekten büyülenecek bir yer.
Yani şimdi göreceksin.
Ama biz daha böyle sabah kaçtığımızda daha da güzeldi.
Evet. Ya keşke uçağımız uçağı yapmasaydı ama böyle de güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Bakalım.
Hadi. Turist olduğumuz belli oluyor mu? <laughs> Hazır mısın? Manzaraya bak. Kadıköy'le tanışıyor Büşra. <laughs> Burada da simitçi var. <laughs>
Ama gerçekten biz geldiğimizde daha da güzeldi.
Simitçiyi daha çok beğendim.
Bak gittiğimiz uçak.
Evet ya. Allah kahretsin. Bir de o gün böyle güneş güzel işte.
İzmir'im daha güzel bu arada.
Büşra Aşk 101 Sinan moduna girdi. <laughs> Bu da bizim için yemek mama bakıyor.
Açım.
Aç.
Ama kaydettiğimi bulamıyorum.
Yakın
Allah şu.
Şarkıyı geçirsin.
Yine bu işte vapurda ama bu sefer şeyi farklı.
Bu sefer Kadıköy, Karaköy.
Trap kızı, Kadıköy kızı. Evet, sonra tekrar görüşürüz. Sinem beni bul ya.
Dur şey.
Abi zorla geldiğimiz simitçi. <laughs> Şöyle bayağı sıra vardı. Darıdım. Evet. <laughs> Büşra Beyoğlu.
Zeynep sana arkadaşım.
Sus bir sus.
Oy yoruldum ya, hadi dönelim İzmir'e.
<laughs> Beyoğlu ve yokuşuyla karşılaşıyor. <laughs> Devriliyordu. Ve biraz galiba gece yağmur yağmış. Onun için düşme riskimiz çok yüksek. Bir de
Burayı sarhoş çıkmak. Üf ne sarar.
Ne alaka ya? Güven puanı geri gidi gidi var.
şimdi Galata'ya gidiyoruz. Umarım gideriz.
Ya merdiven var ya, inanılmaz merdiven.
Bayağı bir merdiven var önümüzde. Hadi bakalım. Nisu'yu kandırdım, dedim ki.
İngilizce bilmiyorum dedikten sonra.
Aynen Nisu dedi ki acaba İngilizcesini anlamış mıdır? Şey dedim. Nisu seni çekecek dedim. <laughs> Nasıl da yapıyor bak.
Kadın geldi var.
Yes, geldik. Galata. <laughs>
Ay çok yoruldum.
Yes, şimdi burada bayağı bir turistimizi yaptık.
Evet.
Bir de bizi zaten simitçide beklerken bir tane turist abla vardı. Gel buraya. Ablaya şey dedim.
O ablayla fotoğraf çekinebilirdik aslında.
We are tourist also dedim. <laughs> İzmir.
Çok tatlı bir ablaydı ya.
Evet. <laughs> Sonunda
Hello kızlar.
<laughs> biz yani Taksim'in sonunu biliyorduk Nisu'yla ama konum da bizi hep başa götürtüyordu. Diyor ki 20 dakika, 20 dakika.
Biz konumu dinlemedik. Dinleseydik çünkü ta en başına götürecekti. Boş boş biz yanından geçecektik.
Evet, aşağıdan götürecekti bir de ha.
Evet, yanından geçecektik yani.
Tüm Taksim'i kaçıracaktık, sadece başına götürecektik.
Bir alt sokağından geçecektik. Ama zekamız sayesinde, hafızamız sayesinde burayı bulduk.
Evet.
Ve abi sayesinde.
Aynen bir de
Ay biz söylesen abi sormasana biz buraya gelecektik bu arada.
evet, buraya gelecektik bu arada. Peki dümdüz ilerle.
Olsun yine de garantilemek lazım.
Ya bana.
Ya Çağatay. <laughs> Ben hiç onu çeksek mi öyle? <laughs> Büşra her yerde bağcını mı alıyor? <laughs> Çok güzel ya. Tam denk gelmemiz şaka mı?
Çok korktum.
Of evet ya.
Neyse ki bu kilise açık. Buna giriyoruz.
Kapı önüne oturmak var. Fotoğraf çekince insanlar oturmak yasak arkadaşlar.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim Deniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize dua... Sen bize günah yazdırma. Öylesine bakıyoruz buradan. Yoksa inancım Müslim.
<laughs> Sırf estetik fotoğrafları için kullanıyor. Allah'ım onun için zaten
Evet. Evet, benim burada mesela Zeynep çekebilirse.
Ben her şeye inanıyorum.
şu yazıdan dolayı tedirgin halde, tamam.
Evet, şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum. <laughs> Şöyle bir ara sokaktan.
Zeynep bizi nereye götürüyor acaba ya?
Kafeyi bulacağım inşallah.
Çok korkuyorum.
<laughs> Oğlum çok fena. Rafadan Tayfa sokak. <laughs> Ay, yarım saattir gülme krizine girdik burada.
Kanserim ağrıdı. Ciddi mi
Şöyle tut,
<laughs>
çekiyorsun?
şöyle tut, şöyle tut.
Gülme kanserim ağrıdı arkadaşlar. Arkadaşlar benim gülme krizimi tuttular.
Hadi yiyebiliriz.
Bir de diyorlar ki kalınmazsak iyidir. Siz de beni güldürüyorsunuz.
<laughs> İçinden bir şey var. Volkan gibi.
Of ya.
Böyle gözünden yaş geldi. Nümene bakmış bile olabilir.
İstanbul'a yazacaklar Büşra giremez.
Bak bak bak. Durun durun.
Allah kahretmesin. Al şimdi.
Helal olsun. Abi kızlar burada şimdi buna başladı. Fotoğraf çekmeye şimdi Nisa kızarmaya başladı. Tamam tamam.
İstanbul'a yazacaklar ki Büşra giremez.
Haklılar.
Da giremez.
Haklı olurlar. Ya bir de
İşte ama çok komik bir şey oluyor. Sessiz gülme.
bugün ilginç bir şekilde her yerde her kişi tarafından azarlandık. Yani gittiğimiz her yerde azarlanıyoruz.
Ay evet ya. Motorcudan bile.
Motorcu, marul taşıyan abi, havalimanındaki kadın, araba süren abi, motorcu.
Araba süren abi. <laughs> Simitçi.
Acayip. Hadi yiyelim.
Ama aslında mitti.
Açım.
Hadi yiyelim. Köz mısır aldık.
Bana bu kadar düştü. Buna bak. Ayı.
Abi çok adaletli.
<laughs>
İstanbul adaleti. Hakkaniyet işte bu.
Çok güzel.
Evet, biz baya baya ben video çekmeyi unutuyorum çünkü. Full konumdan ilerliyoruz ama ben özellikle Nilsu Beyoğlu'nun artık çözdüğünü düşünüyorum.
Biz buluştuğumuzda ya 10 bin lira harcıyoruz ya 10 bin adım atıyoruz ya da neydi? 10 bin
Ya da kalori alıyoruz.
Kalori alıyoruz.
evet.
Bugün üçünü de yapıyoruz.
Bugün bir de 10.000 alıp 10.000 yakıyoruz.
Üçünü de yaptık.
<laughs>
<laughs> Evet, alıp yapıyoruz.
İşte 10.000 adım yürüyünce 10.000 kalori yiyince de yakıyorsun.
Bugün evet, dengeledik yani.
Denge.
Dengeledik.
İşte.
Para da gelecek.
<laughs> Abi siz. Bunlar iyice cıvıdı. Yani Büşra. Büşra çıksana. Aa, girmiş harbiden lan camiye. Büşra. Ne yapıyorsun camide? Çık şuraya. Hem de ayakkabıyla girilir mi?
Ayakkabıyla girmiş bir de.
Gel şuraya ya.
Cami gelse ayakkabıyla girilmeyeceğini bile bilmiyorum.
Ay neyle?
Ha, ayakkabı çıkarılır ya.
Ayakkabını çıkarıp oraya o şeyler ne için? Oraya ayakkabıyla mı
Hiç mi girmedin oğlum camiye?
Bakmadık oraya. Köşesinde.
Haydi oradan ya.
Nils az önce şuraya oturup çekildiği için bakın herkes çekiliyor.
Herkes oturuyor.
Kız bir akım başlattı Salt Galata'nın önünde.
Eğer TikTok'ta bu akım olursa bilin ki henüz başlattı.
<laughs> Biz başlattık. Biz.
Aa, çekilenler var, ben görüyordum.
Yes. Şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Beyoğlu'ndan çıktık.
Favori ne oluyor?
Birazcık, çok azıcık yorulduk bir de.
İlçe.
Ama benim için Beyoğlu.
Favori ilçem.
Benim için Beyoğlu.
Favori neyi? İlçem.
Ben çok bir şey çekemedim fark ettim.
Semtim.
Çünkü fena gezdik. İyi gezdik.
Alsancak'a merhaba değil.
<laughs> Ve şimdi vapurdayız, gidiyoruz.
Ayağım çok ağrıyor.
O ne koyacak? Güzel aslında.
Az önce bayağı iyiydik yani. Biz Kadıköy'de indiğimizi sandık.
Ama bak şimdi iskelenin üzerinde Kadıköy hattı yazıyordu.
Beyoğlu ikinci hattaymışız.
Biz de Kadıköy'ü gördüğümüz zaman %100 güvenceli indik. Ama değilmiş.
Sonra bir döndük, Eminönü 2 yazıyor.
Ha, Eminönü 2'den.
Çünkü indik, bakıyorum ben nereye gideceğiz falan. Konumu bir açayım dedim, baktım.
Bir saat
Yürüyerek gideceğimiz yere 2 saat gösteriyor dedim. 2 saat yürüyerek nasıl gösteriyor?
Biz oraya nasıl yürüyeceğiz zaten?
Arabayla mı bir saat gözüküyordu?
Galata Köprüsü'ne yürüme görünüyordu galiba. Allah kahretmesin bizi.
Yaptık bir hata.
Değil mi? Ben o kadına bir yer turist also demeyecektim. <laughs> Gerçekten turist oldu.
Kaldı dağlar ardında, çünkü yoksun yanımda.
Bak burada klasik 340 bir dinleyin ya.
Yani sen İstanbul'sun.
Açım.
Küçük bir evde böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Zorlasam ağlayacağım. Bazen Sancak'ta sahili, bazen yalnız Kız Kulesi. Yani sen İstanbul'sun.
İstanbul'sun. Aa, dişimde mısır kalmış. Burgeri çekemiyorum çünkü. Çok acıktım. Evet, favorimizi aldık. Bunsuz olmazdı.
Video mu?
Evet.
Yummy.
<laughs>
Hadi.
Cıplak neydi?
Cıplak bebek.
Onu arıyoruz.
Cıplak bebek ailesi geldi.
100 lira.
Cıplak bebek.
100 lira bulmaya çalışıyoruz. 250'ye bulduk, 200'e bulduk. 100 lira bulursak dünya bizim abi. Su çay içmek istediği yere bakın arkadaşlar. Pub sokağına geldik. Neyse dedi ki yok yok öyle bir vibe değil. Sokağa bak.
Semt kızı diyor. <laughs> Ev kızı.
Kadıköy kızı, çay kızı. <laughs> Şu an yoldaki sarhoşlardan hiçbir farkımız yok.
Evet, ben de anlamadım.
Sadece şu an diye.
Ama hiçbir şey yapmadık ama. Ay, o kadar yorgunuz ki metroya en yakın.
Ay.
Dur rimelime bak. Metroya en yakın kahve yok.
60 liraymış.
Çay mı? İyi, 60 lira artık yapacak.
Şuna bak. 60 mı? Oo. Enfes. Neydi kanki, sen ne dedin? Ucubesel. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Değişik tarzda insanlar vardı.
Neyse. Neyse.
Zeynep dedi ki çok değişik tarzda insanlar var burada. Ben dedim ki ne olduklarını çözemedim dedim. Sonra Zeynep dedi ki çok ucubesel. <laughs> Sonra ben dedim ki ucube senle ya.
Gözüme yaş akıyor. Aa, gözüme yaş akıyor. Aktıkça rimelim gözümü acıtıyor. Aa.
Sen de benim kalbimi acıtıyorsun.
Biz bak dedim sana, <laughs> sabah halimize eser var mı?
Yok kanka.
<laughs>
Daha efsane. <laughs> Bir efsaneydi, efsaneydi. Senle beraber olmak.
Ben uçakta uyuyacağım. Uçakta %100 uyuyacağım.
Arkadaşlar Nisu'nun ifşası.
İfşa.
Gözlerim acıyor.
Ben onu açamıyorum.
<laughs>
Elim ayaklarımın altında.
Ne yapıyorsun?
Büşra'nın taklidini yapar mısın? <laughs> Büşra sabah.
Ama içti gerçekten onu.
Çok güzeldi. Hayatımda bir çaya aşık oldum ya.
Güzel ama boğazım şey oldu, şimdi alıştım çay içmeye.
Ve bunu içemiyorum. Yok. İçemiyorum. Sabah çay çok güzeldi.
<laughs> Esnaf çayından sonra
<laughs> Ya sen de en komik kısmı geçiyor, açıyorsun kamerayı.
<laughs> Ama vallahi ama <laughs> vallahi kaçırıyorum, gülmekten kaçırıyorum.
Sonra anlatıyoruz, komik olmuyor. Tamam, anlatıyoruz. Ne oldu biliyor musunuz az önce? Benim oğlum <laughs> benim oğlum Zeybek çay.
Ya açıklıyorum, açıklıyorum. Bak şimdi bu ne? Bu ne? Tamam.
Siz ne dersiniz?
<laughs>
Mesela çay içmek istiyorsunuz. Bir kafeye geldiniz. Ne istersiniz? Çay içmek istiyorsanız çay isterim dedi.
Kadıköy'deki bir kafe.
Ama ben ne dedim? Büyük çay <laughs>
Komple dedik ki büyük çay. Çünkü açıkçası bunu kanıtlayabilirim. İzmir'de biz bunu büyük çay diyoruz. Fincan çay demiyoruz.
Ama İzmir'de ben ne zaman büyük çay istiyorum dedim.
<laughs> Ben dedim abi.
Ha, ben demedim.
Herkes, kimse benim hiçbir gittiğim mekan büyük çayımı İzmir'de sorgulamadı. Buradaki her şey yaptı. Yani fincan mı?
Menderes'teki bile daha köylü.
<laughs>
Fincan çay alabilir miyim? Bardakta çay alabilir miyim?
Ya siktir bak bir kere bile fincan dediyse yanımda ya.
Yemin ederim annemle gidiyoruz.
Double çay demişsindir o fincan.
Double double double.
Tamam.
Duble hatta, double da değil duble, Türk geleneklerine sahip çıkarak. O büyük çay alabilir miyiz dedim. Aa, şey dedi ki, çocuk dedi ki fincan yani dedi, evet.
<laughs> Abi.
Ve utanmıyoruz, ağırlanmaz. Öyle. Ve çay da çok kötü.
Ama bakın.
Gerizekalı ya.
<laughs> Döksem bir de. Dökseydim üzülürdüm ya.
Oo. Bunun ismi büyük çay. Konu kapalı.
Büyük çay.
Tartışmaya. Bizim bağımlılık. <laughs> Bu arada Moda Life Photo.
Videomuz.
Life Photo her yerdeki Life Photo mutlu ediyor. Saçım başım dağıldı biraz ama.
Bizim CX seviye life photo bağımlılığı.
O leoparlı.
İki.
Oğlum çok iyi bu arada.
Aa,
Çok ikonik çıktı bu arada.
Aşırı hepsi
benimkine gönderler.
Baksana.
evet. Geliyor geliyor.
Gönder.
Bayıldım. İşte mesela başka bir şey yapmamın sebebi bu İzmir'de yok.
Baksana.
Evet.
Şu versiyon. Harika.
Maalesef.
Bayıldım. İlk yaptık.
Teşekkürler. Dur ben bakmadım.
Uçak rötar yapmadı.
Az önce ben güldüğüm için gülemem artık.
Gözümden çok kötü yaş geldi. Şuna bak.
Çok kötü oldum ya.
Oha. Uçak rötar yapmadı. Ben buraya
Rötar yaparsa beni motora koyun abi.
Ben burayı... Doğru kötü örnek oluyorsun işte.
Ben kendi benzinimle götürürüm o uçağı İzmir'e kadar. Ya bir şey söyleyeceğim. Gören de bizi Kadıköy'de işte sanacak.
İşte bak o çayda işe vardı.
Ya bu ne abi ya? İstanbul'da biz almadık.
Ya çocuk onu şifre sandı büyük dedim diye.
Kızardı kızardı. Bence ağlıyor da bu ha. Araya sıkıştı bugün sen.
Bence de. O zaman ben burayı bir anlamam geldi ben de abi. Bir dakika Nisu. <laughs> Çok güzel fotoğraflar çekileceğim.
Hayır, ben değil.
Benim şu an tek güzel şey.
Seninle alakası yok. Ben içimden geldi.
Öyle bir içimden geldi.
Ya buraya işiyorum.
Ben buraya aldıydım, o zaman işiyorum.
Şimdi yine aldık gidiyoruz.
Ama biraz ölüm bir şey.
Evet, uçağın aslında kalkışına yarım saat var ama bunun hiç telaş olmuyor. Anlamadım neden. Yani bence gitmemiz lazım. Son çağrı yapıyorlar.
Aldım.
Umarım adımızı söylemez tüm havalimanına.
Marş marş. Son çağrı falan yapmıyorlar.
Yalan on, hep yalan. <laughs> Biz ilk defa son çağrıya kalma stresi. Geliyoruz geliyoruz. Oğlum koş koş koş. Oğlum son biz miyiz ya? Şaka mı bu? Kaldırmayın biz sizi. <laughs> Geliyoruz. <laughs> Abi vardık.
Arkadaşlar yetiştik.
Ellerim titriyor.
Koştuk ya koştuk. Devamlı anons yapıyorlar diyorlar. Son çağrı İzmir işte, son çağrı son çağrı.
Ama bak çok pardon. <laughs> Kapatacağım.
Kapağını kapatsın.
Elim titriyor.
Benim de yani. Abi ben bir kaçırdık falan.
Ben de korktum.
Ama ben dedim o şakayı yapma dedim sana.
Ben dedim herhalde buna isim bile okumayacak. Direkt gidecekler.
Hayır ama çok kişi olduğu için isim okumadılar.
Aynen.
Evet.
Çok vardı çünkü.
Demek ki çok kişi varmış ha.
Evet.
Dört, mesela bizimle bir kız, bir kadın daha girdi. Dört kişiyi mi okuyacaklardı aynı anda?
Doğru.
Okumazlardı.
Tipimize bak. Çok iyi oldu.
Kalkmıyor kalleş. Çok yoruldum. Hiçbirini tutmuyor. Neden çekmiyor ya? Hiçbir şey yap.
That's fine, that's fine. Thank you.
Yolcularımızın acil bir durum yaşandığında bu çıkışları açarak tahliyede bize yardımcı olmaları beklenmektedir. Bu sorumluluğu kabul etmeyen yolcularımızın derhal kabin ekibine bilgi vererek yerlerini değiştirmeleri gerekmektedir. Acil çıkışın açılışı için bilgilendirme kartını incelemenizi rica ederiz. Passengers sitting in the exit rows are expected to open the exit and assist passengers in case of an evacuation. Passengers who do not. Uçak yerde hareket halindeyken kalkışta ve inişte kemerlerinizi bağlı, güneşliğinizi açık ve masanızı kapalı duruma getiriniz. Elektronik cihazlarınızı uçuş moduna alınız. Uçuş modu bulunmayan cihazlar uçuş boyunca tamamen kapatılmalıdır. Laptop
Hayır bitmedi. Oy. Bu çok sert kaldıracak gibi.
Evet.
Yok be, sabahki daha hızlıydı sanki.
Ha.
Hostlar, host.
Bu az gibi ama. Ama güzel kaldırdı yerden.
Yok, iyiydi. Ben bunu beğendim.
Oy.
Ben kalktığı bile anlamadım.
Oy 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 oy.
Yo, bak çok yapmadı. Çok iyi.
Durun İstanbul. Bay bay İstanbul. Seni çok sevdim. Kadıköy.
Bu iyi.
Görüşeceğiz. Kadıköy.
İşte bakacağız.
Life 32. Haftaya.
Bak şimdi adam dedi ki buradan içeceksiniz dedi.
Burada.
Bak filtre kısmı var. Filtre kısmı var burada. Kız açtı burayı, buradan içiyor.
Açık. Ona bakmaktan dinleyemedim.
Hadi hadi.
Güzel, çok tatlı.
İyi tatlı ya. Bir böyle. Burada kalkacak.
Ben beğendim.
Ben bunları tanımıyorum asla.
Onu sil.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?